Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen bir kongreden bahsedeceğiz. 12. Uluslararası Avrasya Eğitim Araştırmaları Kongresi düzenlendi efendim Ağrı'da. Ve tabii biz de bu kongrenin ana hatlarını merak ediyoruz. Ne gibi bir amaçla yola çıkıldı? Bu yılın teması neler barındırıyordu? Ne gibi sonuçlara ulaşıldı? İşte bunları öğreneceğiz. Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesi ve EJERCongresi Başkanı Profesör Doktor Sayın Funda Nayır şimdi bizimle birlikte. Efendim merhaba, hoş geldiniz program. Şimdi efendim Ağrı'da düzenlenen bu kongrenin 12.si gerçekleştirildi. Haziran ayının son haftasında düzenlendi. Oldukça kıymetli isimler aslında burada kendine yer buldu. Gerek fiziksel olarak orada bulunan gerekse çevrim içi yollarla bağlanan kıymetli isimler vardı. Hepsinin detayını öğreneceğiz ama bakalım Sayın Funda Nayır'a tekrar bağlanabildik mi? Kıymetli hocam, beni duyabiliyor musunuz?
Merhabalar Alkın Bey, siz beni duyabiliyor musunuz?
Harika duyuyoruz. <laughs> Şahane duyuyoruz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle katıldığınız için. Şimdi efendim 12. Uluslararası Avrasya Eğitim Araştırmaları Kongresi diyoruz. EJER diye bir İngilizce kısaltması da söz konusu. Bu yılın temasına, ele alınan konulara geçmeden önce bu kongrenin tarihçesinden, amacından, öneminden biraz bahsedelim mi?
Tabii ki. Biz bu yıl 12.sini düzenledik. 12 yıldır yaptığımız bir kongre, EJERCongress. Eğitim alanında Türkiye'nin en prestijli, en geniş katılımlı, hatta dünyanın da en saygın kongrelerinden biri. Amacımız ne? Amacımız aslında araştırmacıları ve akademisyenleri bir araya getirerek toplumsal değişimde çok önemli bir rol olan eğitimi tartışmak, eğitim sorunlarını tartışmak, gelişmeleri tartışmak ve bu noktada da bilim dünyasına yeni bir bakış açısı kazandırabilmek, yeni bir kavram öğretebilmek, akademisyenleri bir araya getirerek network oluşturabilmek ki birlikte işbirliği yapma noktasında çok ciddi katkısı oluyor kongrelerin. Bu yılda aslında şöyle bir durum oldu. Q-yerelleşme kavramı ön plana çıktı. Çünkü bizim çok bildiğimiz bir kavram değildi Q-yerelleşme. Ve bununla ilgili de bayağı bir aslında dönüt aldık.
Evet.
Acaba yanlış mı yazıldı, küreselleşme mi demek istediniz diye. Bunları da görünce
Yani insan ilk gördüğünde aklına geliyor gerçekten ama biraz düşününce evet çok hoş bir kelime oyunu olduğunda fark ediyor aslında insan.
biz açıkçası mutlu olduk. Demek ki dedik doğru bir noktaya değinmişiz.
<laughs>
Dikkat çekilmiş, insanlar merak etmiş. Hatta şöyle bir baktığımızda gelen işte bildiri sunumlarının da neredeyse bir %20'si küyerelleşme üzerine.
Hı hı.
Demek ki bilim insanlarımız oturup bununla ilgili bir araştırma yapmışlar, ilgilerini çekmiş. Bu anlamda böyle bir katkısı oldu. EJERCongress olarak biz her yıl farklı bir üniversite ev sahipliğinde yapıyoruz. Bu yıl 12.sini Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi ev sahipliğinde yaptık. Niye Ağrı ya da niye hani oraya gittik derseniz, onun tabii biraz şöyle bir enteresan da bir durumu var. Ben bir yıl önce Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak göreve başladım. Denizli Pamukkale Üniversitesi'ndeydim.
Evet.
Ağrı'ya gittiğimde o bölgenin, yani hep şöyle bir şey vardır ya, doğuya kimse gitmiyor gibi bir algı vardır ya, ki böyle bir şey olduğunu düşünmüyoruz ama maalesef böyle bir şey var. Biz de EJERCongress ekibi olarak dedik ki niye Ağrı'da olmasın? Bütün bilim insanlarını oraya toplayalım. Ağrı çok kültürel özellikleri olan, çok otantik de bir yer bu noktada. Çok derin de bir kültür barındırıyor. Sağ olsun kongre ekibimiz, Anı Yayıncılık Yönetim Kurulu Başkanımız Özer Daşcan, Uluslararası Düzenleme Kurulu Başkanımız Şenel Poyrazlı'nın da olayıyla Ağrı'ya gittik. Oradaki rektör hocalarımız, rektörlüğün de desteğiyle bu yıl 12.sini gerçekleştirdik. 500'e yakın bilim insanını Ağrı'da ağırladık. Çok da keyifli oldu. Ağrı'yı tanıttık. Sadece Ağrı'yı değil aslında, bölgeyi tanıttık. Çünkü Erzurum, Van, Kars gibi bölgelere de turlar düzenlendi. Çünkü kongrelerin sadece bilim aktarmak görevi önemlidir ama aynı zamanda da bir kültürel bütünleşme söz konusudur. Yani bir kültür tanıtımı da gereklidir.
Evet.
Bu noktada da kongremiz aslında olumlu bir katkı sağladı ki aslında yaptığımız tüm eylemler de temamızla direkt bağlantılı oldu düşünürseniz ki birazdan temayı da konuşacağız herhalde.
Biz de bunu konuşmak isteriz özellikle. Zira az önce bahsettiğiniz bu QRL'leşme kavramı. Şimdi dijitalleşen dünyada toplumu yeniden düşünmek gibi bir çatı söz konusu ve altını bu kavramlarla dolduruyorsunuz. Tabii bizim bugün yayın süremiz kısıtlı. Yani koca bir kongreden bahsediyoruz en nihayetinde.
Hı hı.
Özetleyebilmek güç ama olabildiğince özet ifadelerle de paylaşmak isteriz dinleyenlerimizle bu temanın önemini.
Tabii ki mümkün olduğunca kısa bir şekilde özetlemeye çalışacağım. Dijitalleşmeyi hepimiz konuşuyoruz zaten, biliyorsunuz. Hep paylaşıyoruz.
Evet.
Yapay zeka, bilgiye ulaşmak çok kolay diyoruz. Çocuklarımız bile aslında sanal dünyada ve bu dijitalleşme bizim toplumsal yapımızı oldukça etkiliyor. Yani sadece yaşam şeklimizi değil de değerlerimizi, ilişkilerimizi ve toplumla kurduğumuz bağı da etkiliyor. Yani örneğin işte düğün davetiyelerini bile mesela WhatsApp'tan gönderiyoruz. Bu bile aslında o dijitalleşmenin ya da teknolojik dönüşümün bir sonucu diye düşünebiliriz.
Değil mi?
Yani toplumsal bir dönüşümü ele almak zorundayız ve bu noktada da toplumu yeniden inşa etmemiz gerekiyor. Ama bu inşayı yaparken de tabii ki değerlerimizi korumamız gerektiğinin de farkındayız. Evet, dijitalleşeceğiz, bununla ilgili bir takım şeyler yapacağız, teknolojiyi kullanacağız ama yerel değerlerimizi de korumamız gerekiyor. İşte bu noktada QRL'leşme kavramı ortaya çıkıyor aslında. QRL'leşmeye geçmeden önce şöyle iki cümleyle de küreselleşmeden bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Küreselleşmeyi daha çok biliyoruz çünkü.
Evet.
İşte aslında dünyanın tek bir köy olarak görüldüğü, sınırların ortadan kalktığı, bütün fikirlerin, ürünlerin, kültürlerin bir arada olduğu bir yaklaşım olarak düşünebiliriz. Tabii bunun da bir sürü eleştirisi var. Deniyor ki işte özellikle kapitalist düzende diğer ülkelerin hegemonyası altına girerek yerel kültürlerin yok olduğu yönünde bir eleştiri söz konusu küreselleşmeye. Bu noktada da küreselleşme ve yerelleşmenin birleşiminden ortaya bir Q-yerelleşme kavramı ortaya çıkmış.
Öncelikle ekonomik alanda ortaya çıkmış bir kavram. Şöyle ki işte uluslararası düzlemde bir ürünün yerel pazarda ya da yerel düzlemde pazarlanması gibi yerel değerlerle, ki bir arada reklamlarda hatırlarsınız muhtemelen, işte Ramazan sofralarında Coca-Cola'nın reklam edilmesi gibi, Coca-Cola dünya markası, Ramazan'da bizim yerel değerimiz. İşte bunu mesela çok basit düzlemde bir ekonomik küyerelleşme olarak verebiliriz.
Evet.
Tabii ki bu küyerelleşmede işte dengeyi nasıl kuracağız? Yani hem evrensel standartları nasıl yakalayacağız hem de kültürel mirasımızı ve değerlerimizi yeni nesillere nasıl aktaracağız ki biz bu dengeyi kuralım? Biz bu kongrede bunu konuştuk aslında ağırlıklı olarak. Davetli konuşmacılarımız geldi, bununla ilgili bilgi verdi. Tabii ortaya kültürel sürdürülebilirlik çıktı. Yani bizim eğitim sistemimizin aslında en temel sorunlarından biri olmalı ya da en temel hedeflerinden. Sadece bilgiyle değil, aynı zamanda kültürel kökleriyle, kimlikleriyle, değerleriyle donatarak biz öğrenciyi nasıl yetiştireceğiz ve sadece mirası aktarmayıp aynı zamanda nasıl koruyacağız? Bunu da tartıştık.
Bu oldukça mühim. Yani aslında az önce verdiğiniz örnek de bunun bir parçası.
Kesin.
Ünlü bir firmanın reklamlarında bu ülkenin, bu toprakların kültürel unsurlarına yer vererek aslında o reklam faaliyetini sürdürdüğünden bahsetmiştiniz. QRL'leşme dediğimizde sanki ilk başta oksimoron gibi duruyor ama ifadenin anlatım biçimi aslında olmazsa olmaz bir yere geldi galiba bu iş artık.
Mecburen geldi aslında, çünkü direkt küreselleşme dediğimizde evet yerel kültürün bir yok olma tehlikesi ya da en azından insanlarda böyle bir kaygı söz konusu.
Evet.
Ama küyerelleşmeyle bunu biraz daha aşabileceği, en azından şu anki literatür bunu söylüyor, şu anki söylemler. Ama tabii buna da bir sürü eleştiri var ama biz olaya iyi yönden bakıyoruz. Tabii burada bunu eğitim sisteminde yapacağız ama ne yapacağız? Asıl tartışma konusu ya da asıl soru işareti belki de bu noktada. Burada da yine baktığımızda kültürel değerlere duyarlı eğitim dediğimiz bir kavram ortaya çıkıyor. Kültürel değerlere duyarlı eğitim dediğimiz kavram da aslında küyerelleşmenin eğitim boyutu diye düşünebiliriz. Öğrencinin kendi kültürel kimliğini yok saymadan eğitim sistemine dahil edilerek aslında bütünleştirici ve zenginleştirici bir eğitim ortamı savunuyoruz. Ki bu Avrupa Birliği ve OECD'nin raporlarında da oldukça vurgulanıyor. Kültürel değerlere duyarlı eğitimin küyerelleşmenin en somut uygulandığı bir alan olduğu noktasında. Tabii bu çok boyutlu bir kavram. Bunun program boyutu var, öğretmen eğitimi boyutu var, yönetici eğitimi boyutu var. Çok fazla tartışılacak konu var. Dediğiniz gibi süremizi de düşünürsek hani çok uzun değil ama şöyle bir başlangıç belki söylenebilir bütün bunlara özet olarak.
Lütfen.
Öncelikle diyoruz ki biz kendi kültürümüzü, yani ön yargılarımızdan bir kurtulmamız gerekiyor. Önce bir bunun farkına varmamız lazım. Bu küyerelleşme de olsa, bunun eğitim boyutu da olsa, tabii ki ben hep eğitimci boyutuyla ele alıyorum. Önce bir kendimizin ön yargılarının farkına varması gerekiyor. Yani kendimize ara ara galiba şu soruyu sormamız lazım. Ben kimim ve benim şu an bulunduğum Sahip olduğum görüşlerimi geçmişim nasıl şekillendirdi? Yani ben dünyanın başka bir yerinde de olsaydım acaba aynı dünya görüşüne, aynı inanışa, aynı değer yargılarına sahip olabilir miydim? Ki muhtemelen buna vereceğimiz cevap hepimizin hayırdır.
Değil mi? Kesinlikle.
O zaman başkalarının benimle aynı olmasını nasıl bekliyorum? Bu da ikinci bir soru. Tabii ki o zaman öğrenciyi tanımak devreye giriyor.
Hı hı.
Evet, mesela Türkiye Cumhuriyeti olarak düşündüğümüzde hepimiz aynı kültür diyoruz. Öyle değil ama hani her birimizin farklı özellikleri var, farklı kültürel kodları var. Bunları tanımak ve bunları da evrensel değerlerle bütünleştirmek eğitim sürecinde. Ki o zaman bir kültürel sürdürülebilirliği ya da o küllerelleşmeyi aslında yapabiliyoruz. Ama burada öğrenciyi tanımaktan kastımız tabii yaşını, boyunu, kilosunu falan öğrenmek değil. Genelde biz öyle yorumluyoruz ama gerçekten değer yönelimlerini, nasıl yaşıyorlar, kültürel kodları ne?
Evet.
Ve bütün bunları aslında yapabildiğimizde bütün bu değerlerle bir arada saygı ve sevgi çerçevesinde bir eğitim ortamı oluşturabileceğimizi düşünüyoruz. Biraz ütopik olabilir tabii ama en azından denemeye değer diye düşünüyoruz.
Denemeye kesinlikle değer. Yani şöyle bir ikilem var aslında. Bir taraf tamamen kendi kültürünü merkeze koyarak diğer her şeyi yok sayma eğilimine sahipken, öteki bir tarafsa bir öz nefrete sahip adeta, kendi değerlerini tamamen yok sayıyor, aşağılıyor. Ne kadar dışarıda bir kültür unsuru varsa hepsini sahiplenirken kendi kültürünü yok sayıyor. Bu ikisinin arasında bir dengeyi oturtmak elbette kolay olmayacaktır. Ütopya gibi adlandırmak mümkün ama denemeye değer olduğu bence şüphesiz ki ortada ve umarız ki somut uygulamalarla gerçekleşecektir bu efendim.
Biz de öyle umuyoruz. Ben öğretmen kökenliyim. Zaten eğitimin, özellikle öğretmenliğin kolay bir şey olmadığını söylerim hep. Öğretmenlik hani her şey yolundaysa ve her şey hazırsa çok da fazla öğretmene ihtiyacımız yok ki bizim aslında bu dönüştürücü rolü oynamamız gerekiyor. Tabii bu oldukça zor ve karmaşık, dinamik bir süreç. Hani bir eylem yaptım ve bitti dediğimiz bir şey değil.
Evet.
Süreklilik söz konusu. Programlara entegrasyonu söz konusu. Öğretmen eğitimi programlarına bu dokunuşların yapılması söz konusu. Derslerin koyulması lazım ki biz şu an Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde bununla ilgili bir dersi ben koydum. Bunların belki bütün üniversitelerde koyulması lazım. Biraz da tabii farkındalık, önyargıları kırma noktasında farkındalık söz konusu. Bu tür işte kongrelerle, bu tür yayınlarla sanırım el birliğiyle de bu farkındalığı oluşturabiliriz diye düşünüyorum ben de.
Biz de umarız ki olumlu sonuçlar elde edilir diye temenni edelim Sayın Nayır. Çok teşekkür ediyoruz paylaştığınız bilgiler için. Bugün tahmin ediyorum ki birçoğumuzun ilk defa duyduğu küyerelleşme kavramından bahsettik. Bunun altını çok güzel bir şekilde doldurdunuz ve bu yıl düzenlenen kongrede de tema olarak bu bağlamda sürdürülen faaliyetlerden bahsettiniz. Dileriz ki olumlu sonuçlar verir diyelim efendim. Tekrar buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ederim. Ben de davetiniz için teşekkür ediyorum. Program ekibine ve aynı zamanda TRT Erzurum Radyosu'na ben de çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.
İyi çalışmalar dileriz efendim. Hoşçakalın.
İyi günler.
Sevgili dinleyenler, Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi ev sahipliğinde bu yıl 12.si düzenlenen Uluslararası Avrasya Eğitim Araştırmaları Kongresi'nden bahsettik. Bu kongrenin bu yılki teması ise dijitalleşen dünyada toplumu yeniden düşünmek çatısı altında küyerelleşme kavramını barındırıyor. Yani hem küreselleşmek hem de yerelleşmek, bu ikisinin bir arada nasıl gerçekleşebileceğine değindik. Çağımızın artık bu konuda bir zorunluluk sunduğuna değindik aslında küyerelleşmeye dair. Kültürel sürdürülebilirlik ve eğitim tabii bu işin olmazsa olmazları. İşte bütün bunları detaylı bir şekilde bizimle paylaştı konuğumuz Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesi ve Kongre Başkanı Profesör Doktor Sayın Funda Nayır telefon hattımızda konuğumuzdu.